Danamız yatıyor. Durmadan beş gündür yiyip yiyip yatıyor. Kalksa onu da satacağız ama bir türlü kalkmıyor. Kalktığı zaman da durmuyor. Yerinde durmuyor. Alıştırdık bir kere, oynuyor milletle durmadan. Kaldır bakayım yine. Çok şikayetçiyiz bunda. Bunu da satmak istemiyoruz. Geri götüreceğim. Canı istese kalkıyor. Canı istemese yerinde hiç kıpırdamıyor. Suyunu, yemini yedikten sonra yine kendi yere atıyor, uzanıyor. Bol bol yatıyor yani.
Evet.